Merhaba Özlem Hanım, Hatay'ımıza hoş geldiniz. Şiş böreğimiz için içinin malzemesi iki yüz gram kıyma, soğan, bir tutam nane, bir tutam tuz, bir tutam karabiber. Hamuru içinde iki bardak un, bir tutam tuz, bir bardak su. Yoğuracağız kulak memesi kıvamında olacak. beş dakika bekleyeceğiz içini hazırlayana kadar. Ondan sonra da oklağından açacağız. Mantıya başlayacağız. Hatay'ımızın meşhur yemeği şiş börek bunun adı. Bir saat sürer. Düğün yemeklerinde daha çok yapılır Hatay'da. Şimdi hamurumuzu az daha yoğuralım. beş dakika bekleyelim. İçinin malzemesini hazırlayacağım. Şimdi soğanını doğramaya başlıyoruz. İki tane soğan doğrayacağız. İçi hazır olacak. Ben tahta kullanmam canım. Elimde. Evet, ince ince doğrayacağız. Etini, karabiberini, nanesini yoğuracağız güzel. Hamurumuzu açıp sarmaya başlayacağız. İki soğan doğradım. Şimdi etini koyuyorum. iki yüz gram kadar etini koyacağız. Şimdi karabiber, nanesi, bir tutam nane, bir tutam karabiber, bir tutam tuz, bir tutam toz biber. Şimdi yoğuruyoruz. Yoğruldu, tamam. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayacağız. Hamurumuzu elimize aldık. Açıyoruz. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Mantımızı sarmaya başlıyoruz. Şiş böreğimizi diyelim. Biz şiş böreğimizi, bütün şiş böreğimizi böyle yaparız. Birazdan da pişirmeye başlayacağım. Şimdi sıcak suyumuzu getirdik. Pirinç koyacağız. Bunu pişireceğiz. Kaynadıktan sonra yoğurdunu koyacağız. En sonunda da şiş böreği koyup pişireceğiz. Bir güzel kaynadı. Şimdi tuzlu yoğurdumuzu koyacağız. O da kaynadıktan sonra mantımızı koyacağız. Tuzlu yoğurt Hatay'ımızın yoğurdu. Başka yerde olmaz. Şimdi şiş böreğini koyacağız kaynadıkta. Biraz daha kaynamaya bırakacağız. Şimdi şiş böreklerimizi koyuyoruz. Afiyetle yiyeceğiz. Şiş böreğimizi koyuyoruz. on dakika sonra hazır. Şimdi çok güzel oldu. Yağını koyacağız. En son yağı konacak. Birazdan nane yağdan sonra. Şimdi yemeğe hazır. Hemen servis hazır. Tadına bakalım. Harika olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.